And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so.
Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğlen yemeği için hamburger yapacağız annemle. Şu an etleri çıkarmış bile. Yani köfteleri bir bakalım. Evet. Şimdi burada ekmeğim var. Şöyle hamburger için ekmeklerim. Burada da turşu ile marulum var. Şöyle. Orada ise köftem pişiyor. O zaten oldu. Şimdi ilk önce ilk katmana marulları ekleyeceğiz sanırım. Şöyle bırakayım. Doğru mu? Her neyse. Şimdi bunları ekliyorum. Yani turşularımı. Evet, fazla bile. Şimdi köftemizi alalım. Köfte. Ay kız. Heh. Ay büyük gelecek ama. <laughs> Yok. Çok büyüksün sen. Ya sıralaması kesin yanlış. Bir dakika. Şimdi yine vazgeçtim. Turşunun üstüne eklenir değil mi ketçap? Çünkü ne zamandır yani, düzgün sıkmadım. Her şeyi bir bok diyorum ya. Tövbe tövbe. Şimdi ekleyebilirim. Bu arada video çok kısa olacak çünkü yani <laughs> zor bir şey değil yapması. Bir şey diyeceğim. Çok büyük. Çok büyük. Köfte de sevmem bu arada çok. Ama yapacak bir şey yok. Yoksa olmaz. Şimdi evet, şimdi marulla turşuyu yine koydum. Yine ekleyeceğim ketçap. Ama çok az. Hadi. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Aa, tamam. Elime kapattım. Dağıtalım. Yes. Şimdi bitti. Kapatıyorum. <laughs> Anne baksana. Nasıl hazırdı? Ve hazır. Şimdi tadına da bakacağız. Evet, şimdi hamburgerim hazır. Tadına bakacağım. Odada çok ses olduğu için mecbur buraya geldim. Yani bittikten sonra geri giderim. Şimdi bakıyoruz.
Ketçapı çok koymuşum, akıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten farksız. Yani zaten normal hamburger de böyle yapılıyor ama gerçekten çok güzel olmuş. Yani eğer alamıyorsanız yasaklardan falan evde yapmak en iyisi. Bayağı iyi. Ben sevdim. Ve doyurucu da. 2 haftadır neden video atmadığımı açıklayacağım şimdi. Belki 3 hafta da olmuştur. Şimdi biliyorsunuz ki karantinadayız. Yani yasak falan var. Ve hani evde çekilecek videolar en fazla vlog olabilir. O da evin içinde sıkıcı oluyor. Yani video fikri <laughs> bulamadığım için de olabilir. Ama yazın hani her gün denizdeyiz neredeyse. Ve daha güzel vloglar gelecek. Sadece yasakların kalkmasını bekliyorum. Yani o yüzden bir türlü video çekemiyorum. Mesela bir video çekmiştim ama fail olduğu için sildim. Hiç güzel olmamıştı. Bayağı iyi. Yani bu yüzden video atmıyorum. Ama yani elimden geldiğince her anı çekip paylaşmak istiyorum. Bugünlük de videom bu kadar. Biraz kısa olmuş olabilir. Çünkü hamburger yapılışı kısa bir şey. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.